Güzel ve hayırlı bir projenin yine lansmanı için bir araya geldik. Öncelikle katılan her bir arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. E, dünkü olaylardan dolayı da büyük geçmiş olsun diyorum. Sabah altı kırk beş gibi Ankara İl Başkanımızla birlikte yola çıkmıştım. yedi kırk gibi aldığımız ilk ihbarla e, Mudanya ağırlıklı olmak üzere e, beraberinde bir miktar Osman Gazi, Gemlik ve Orhan Gazi'de de hissedilen yoğun yağışın etkilerinin bertarafıyla alakalı dün sabahtan beri ekip arkadaşlarımız çok büyük bir gayretle çalışıyorlar. Ee, sağ olsun birileri e, bizim ismimizi ağzına almayı bırak, aksine sanki görev yapmıyormuşuz gibi bir algıyla hareket ediyor olsalar da Allah her şeyi biliyor ve görüyor. Dün sabahtan itibaren tüm ekip arkadaşlarımız çok büyük bir gayretle, itfaiye, BUSKİ ve tüm ekip arkadaşlarımız büyük bir gayretle Mudanya'da çalışıyorlar. Bugün de sabahta oradaki esnaflarımızla bir araya gelip sağ olsunlar hepsi teşekkür ettiler arkadaşlarımızın gayretine. Hem de bundan sonraki süreçle alakalı neler yapılabilir noktasında istişarelerde bulunduk. Akşam da maalesef eğer geç müdahale edilse büyük bir felakete dönüşebilecek Demirkapı'daki yangınla alakalı da ee, işte saat yarım gibi şehre gelmiştik. on iki yarım gibi. Saat ikiye kadar da o bölgedeki tespitlerimizi yaptık. Arkadaşlarımıza talimatlar verdik. Ee, her iki olayla alakalı da büyük geçmiş olsun. Allah beterinden korusun. Herhangi bir yaralı veya ölüm, vefatın olmaması da bizim için ayrıca büyük bir teselli. Onu da burada ifade etmek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, dediğim gibi yine çok hayırlı bir projeyle alakalı çok değerli ESOP Başkanımızın ve e, kıymetli Oda Başkanımızın moderatörlüğünde, nezaretinde esnaf arkadaşlarımızla birlikte bir araya geldik. Tabii bir tarafında Büyükşehir Belediye'miz, bir tarafında esnaf odaları, bir tarafında da e, yine bu tip sosyal yardımları e, sevk ve idaresiyle alakalı aracı kurumumuz Burfaş, iştirakimiz Burfaş olmak üzere İnşallah güzel ve hayırlı bir çalışmaya, yine yüreklere ve gönüllere dokunmaya devam edeceğiz. Tabii pandemi süreci Türkiye'de çok şeyleri değiştirdi. Pandemiyle alakalı hiç tahmin etmediğimiz gelişmeler oldu iki bin yirmi Mart ayından itibaren. E, ve biz de özellikle bu süreçten ekonomik anlamda insanlar etkilendiği için sosyal yardımlarla e, yaraları sarmaya ve gerçekten sıkıntıları bertaraf etmeye çalıştık. İlk günden itibaren gerek gıda paketleriyle, gerek besaç ekmeklerle, gerek pazar fileleriyle, temizlik paketleriyle, sıcak yemek hizmetleriyle, hijyen setleriyle, e, yine karantinaya alınan e, vatandaşlarımıza C vitamini paketleriyle gerçekten önemli uygulamaları hayata geçirdik. Binlerce rakamlarını vermek istemiyorum. Arkadaşlara da özellikle ifade ettim. Kesinlikle geri kalmayalım. Ne gerekiyorsa vatandaşımız için yapalım diye. Tabii yine sağlık çalışanlarına, emniyet ve jandarma mensuplarına, huzurevleri ve bakım merkezlerine ayrıca C vitamini e, tabağı, uzaktan eğitim ve destek hizmetleri kapsamında üniversite öğrencilerine e, dizüstü bilgisayarlar gibi desteklerimiz oldu ve bu vesileyle biz iki yüz bin civarında aileye ulaştık. Ayrıca Ramazan ayında paylaşma ve dayanışmanın ön plana çıkması amacıyla da Ramazan Sosyal Destek Çeklerimiz uygulamasını devreye aldık. otuz sekiz bin aileye Ramazan Sosyal Destek Çeki, altmış bin çocuğa Ramazan ve Kurban Giysi Destek Çeki verdik. Yine eğitim öğretim dönemi başlangıcında yirmi bin çocuğumuza da eğitim sosyal destek çeki yardımında bulunduk. Sadece mahalle bakkallarında e, bildiğiniz gibi bu alışveriş çeklerimiz geçerliydi. Ya Bursa Büyükşehir Belediyesi gerçekten esnafının yanında, bunu söylemde bırakmıyor, eyleme de döküyor ve bunu harfiyen de takip ediyor. Ben esnaflarımızın bu noktadaki mutluluklarını görüyorum ve çok da seviniyorum açıkçası. Bu zor ve sıkıntılı süreçte de esnafımızın ayakta kalmasını ve ona bir nebze de olsa destek vermiş olduk. Kıymetli arkadaşlar, yine Ramazan öncesinde bildiğiniz gibi çocuklarımıza giysi yardımında bulunduk ki bunlar da yine esnaflarına, esnaflarımız üzerinden yürüttüğümüz bir çalışmaydı. Bursa'da yaşayan ve sosyal desteğe ihtiyacı olan vatandaşlarımızı karton altı hizmetiyle önceden belirlenen klasik gıda kolisi yardım yerine insan onuruna yakışır bir şekilde kendi ihtiyacını kendisinin belirlediği bir uygulamayla gıda, giysi, temizlik malzemesi ve benzeri temel ihtiyaçlarını her ay düzenli olarak karton altı hesaplarına yatmakta biliyorsunuz. Allah'a hamdolsun bu Bursa Belediyesi'nin e, yaklaşık üç yıldır, e, özür diliyorum, evet üç yıldır düzenli olarak devam ettirdiği bir çalışma. Tabii dönem dönem ailelerdeki ekonomik durumun değişimini göz önüne alarak da güncellemeler de yapıyoruz. Yani işte bundan üç yıl önce bir liste çıkardık. Bu liste aynen devam ediyor gibi bir algı yok. Dolayısıyla rakamlarda inişler ve çıkışlar olabiliyor. Her bir müracaat da büyük bir hassasiyetle ekiplerimiz tarafından, Sosyal Hizmetler Daire Başkanımız burada, e, Sosyal İşler Daire Başkanımız hassasiyetle incelendiğinde ifade etmek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, pandeminin ülkemize görülmeye başladığı Mart iki bin yirmiden bu yana iki buçuk yıllık süreç zarfında, daha doğrusu iki yıl beş aylık süreç zarfında iki yüz iki milyon yedi yüz bin lirayı bulan bir sosyal destek imkanı sağlamış olduk. Yine elektrik faturalarıyla, yirmi bin ailenin su faturasıyla, doğalgaz faturasıyla da e, yirmişer bin ailenin önemli bir çalışmaya imza attık. Birileri işlerinden bir iki tane yanlışı seçtiler ama ya işte şu hak etmediği halde gitti diye aslında e, proje gerçekten çok sağlıklı ve doğru bir şekilde işledi. Tabii bunu yaparken de iştiraklerimizi, ekip, bünye, ekip, bünyedeki arkadaşlarımızı hassasiyetle kullandığımızı da ifade etmek istiyorum. Onların tabii ki dikkat ve itinalarıyla bu çalışma gerçekleşiyor. Kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz gibi pandemi süreci zor bir süreçti. Belki Covid ile alakalı yine eşimiz, dostumuzla alakalı olumsuz duyuyoruz. Yani negatif çıkmış diye ama Allah'a şükürler olsun o iki bin yirmi ve yirmi birde hissettiğimiz kadar değil. Ee, ama bu süre, zor süreçte kiracılarla alakalı uygulamalarımız vardı. Dükkanları kapalı olanlarla alakalı kira almama, yine e, iş yerleri e, kısmi olarak açık olanlarla alakalı işlerin düşüşünü göz önüne alarak yüzde elli indirimli kira uygulamasını hayata geçirdik. Bunlar hepsi Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin kendi finansmanından e, açıkçası sübvanse ettiği çalışmalardı. E, bu sayede yaklaşık iştiraklerle birlikte altı yüz altmış kiracısı bulunan Büyükşehir Belediyesi yaklaşık on milyon T L'de kira desteği sağlamış oldu. Toplu taşımayı kullanım oranlarının zaman zaman yüzde yetmiş seksenlere kadar düştüğü pandemi sürecinde yüzde on bire düştüğü günleri biliyorum. Yani off durumda olan günleri söylemiyorum. O günlerde sadece zaten sağlıkçılar, emniyetçilere falan ücretsiz imkan sağlıyorduk. Ee, onun haricinde yüzde on birlere kadar düştüğü dönemde şükürler olsun biz otobüs değişimlerimizi yaptık. Bizim yollarda kalan otobüslerimiz yok. Şükürler olsun ve yaklaşık kırk milyonu aşan bir e, sübvansiyeyi de e, otobüsçü esnafımıza, özellikle özel halk otobüsleriyle alakalı sağladığımızda ifade etmek istiyoruz, istiyorum. Yine esnafımıza vergi ödemeleriyle alakalı, ilan reklam vergileriyle alakalı on yedi bin dokuz yüz on vergi mükellefini kapsadı. Gerekli kolaylıkların sağladığını da ifade etmek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, Bakkallar Odası ile yaptığımız protokol kapsamında tüm bakkal esnafımıza da destek vermiş olduk. Matbaa ve Kırtasiyeciler Odası ile yaptığımız protokol kapsamında öğrencilerin ihtiyaçlarını odaya kayıtlı kırtasiyecilerimizden karşılayıp üç milyonluk destek sağladık. Hem evlatlarımızı sevindirmek hem de esnafımıza destek olmak için bayram özel hazırladığımız destek çeklerimiz sayesinde yirmi beş bin çocuğumuz en güzel giysilere bayram sabahına e, kavuştular. Bu yirmi beş binin beş bin adedini Ramazan bayramı öncesinde, yirmi bin adedini de Kurban Bayramı öncesinde dağıtmıştık. Esnafımıza da bu kapsamda yedi buçuk milyonluk destek verildiğini ifade etmek istiyorum.
Matbaa ve Kırtasiyeciler Odası ile yaptığımız protokol kapsamında şimdi de yirmi bin çocuğumuza zarf içerisinde üçer tane yüzer liralık çek olmak üzere altmış bin kırtasiye çeki dağıtıyoruz. Yani ailelerimize katkımız ve esnafımıza, esnafımıza desteğimiz toplamda altı milyon T L civarında. Bu da geçen yılın yaklaşık iki katı bir destek demek. Ee, en doğru yerlere ulaştırılması noktasında da büyük bir hassasiyetle hareket ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Geçenlerde bir bursla alakalı bir beyefendi beni ziyarete geldi. Ben hayatım boyunca hiç AK Parti'ye oy vermedim dedi. Ama e, ben bu tip şeyleri basına falan yansıtmaktan imtina ettiğim için e, çok böyle bu işleri de koştur koştur bir yerlerde reklamını yapayım diye değil ama oğlum dedi, üniversite bursları için devre arasında dedi müracaat etmiş. Geçen yıl devre arasında başlamıştık. İkinci dönem başlamıştık biliyorsunuz. Ben inanmadım dedi açıkçası. E, burs çıkmaz oğlum, bizim Cumhuriyet Halk Partili olduğumuzu bilirler. Ben aktif görevlerim var e, dedi. E, ve gerçekten çocuğuma burs çıktı. Gerçekten dedi durumumuz sıkıntılı. E, ben kendisine hiçbir şekilde bir dahlimin olmadığını tamamen kriterlere göre bu karara vardığımızı ifade ettim. Dolayısıyla da sosyal belediyecilik anlayışımız doğrultusunda gece demeden, gündüz demeden, A ilçesi, B ilçesi demeden, e, efendime söyleyeyim e, C mahallesi, D mahallesi demeden inanın her bir aileye, her bir yüreğe dokunmaya çalışıyoruz. Ya biliyoruz tabii ki biz bizim e, bu yaptığımızla biz hay- insanların hayatını tamamen kotarmak veya kurtarmak durumunda değiliz ama ciddi dokunuşlar yaptığımızı özellikle ifade etmek istiyorum. Birileri gibi de asla bir yaptığımızı yüz göstererek abartma durumunda falan değiliz. Yani olmayan rakamlar, çünkü benim özellikle pandemi sürecinde farklı şehirlerde bu işlerin ne kadar abartıldığıyla alakalı tespitlerim de ciddi söz konusu. Ee, tabii işin özelinde e, bu ve benzeri destekler yapılmakla beraber bugün kıymetli BESOB Başkanımız ve Oda Başkanımızla birlikte bir araya gelişimizin nedeni e, özellikle okulların açılma sezonu öncesi yapılacak olan e, bu çocuklarımıza yönelik yapılacak olan e, Matbaa ve Kırtasiyeler Odası işbirliğiyle e, kırtasiye destek çekleriyle alakalıdır. Esnafımıza hayırlı olmasını diliyorum. E, bundan istifade edecek çocuklarımıza da kolaylıklar, başarılar ve zihin açıklığı diliyorum. Tekrar basın mensubu arkadaşlarımıza sevgi ve saygılar sunuyorum. Ayrıca hem Mudanya'daki e, sel mağdurlarımıza hem de dün akşamki Demirkapı mahallemizdeki yangınla alakalı Allah'a şükürler olsun. Yaşanılan evlerin hiçbirinde bir sorun ve sıkıntı söz konusu değil. Sadece bir evimizin birkaç camı e, kırılmış. Onları da
Ramazan Bayramı'nda ayakkabı konfeksiyonla ilgili çekleri ulaşıldı. Yenişehir'de arkadaşlarımdan da istifade edenler olduğunu öğrendim. Ayakkabıcı bir arkadaşımdan. Tüm ilçelerde yaygınlaşıyor. E, bütçe el verdiğince Sayın Başkanım bu kapsamı oldukça genişletiyor. Dileriz ki bütçesi genişledikçe Sayın Başkanımız da bu yardımları yaygınlaştırır ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırır. Ben kendilerine bu çalışmalarından dolayı şahsına ve tüm e, daire müdürlerime, başkanlarıma, herkese teşekkür ediyorum. Mudanya'daki sel felaketi, Demirkapı'daki yangındaki vatandaşlarımıza, yurttaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Daire Başkanlarım, Burfaş Genel Müdürüm ve basın mensupları hoş geldiniz. Ee, Bursa Matbaacılar ve Kırtasiyeciler Esnaf Odası adına, üyelerim adına ve halkımız adına Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Geçen sene başlamış olduğumuz bu hediye çeki yardımı yüz elli T L'ydi. Bu sene üç yüz T L oldu. İnşallah ihtiyaç sahibi aileler bu çeklere ulaşacak ve esnafımız da bu çeklerden faydalanmış olacak. Yine ben de sel mağdurlarına ve yangında e, sorun yaşayan halkımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.